Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu yeni müfredat onuncu sınıf matematik dersimizin üçüncü teması olan sayılar olacak. Alt konu başlığımızda arkadaşlar sayılar ünitesinin temasının üçüncü konusu olan bölünebilme özelliklerini kullanarak kalan bulma olacak. Arkadaşlar buraya oynatma listeleri linki bırakıyorum. Bu oynatma listelerinde tüm konu anlatımlarını sırasıyla bulabilirsiniz. Konu anlatımları yeterli değil, mutlaka örnek çözmeniz lazım. Videonun sonunda bunları sana ayrıca göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soru, e, konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. M E B'in kaynaklarını kullanıyoruz arkadaşlar. M E B'in kaynaklarından şaşmamanızı öneririm. Çünkü müfredat değişti ve müfredatın size anlatmaya çalıştığı bazı şeyler var. Eski kafa sorularla tabii onlar da çözülmeli mutlaka ama yeni müfredat takip edilmeli. Sevgili arkadaşlar, bölünebilmeye geldiğimizde bakın mesela tam açıyı üç yüz altmış derece öğrenmiştik değil mi? Evet. üç yüz altmış derece seçilmesinin kökeni milattan önce iki bin yıllarında Mezopotamya'da yaşamış olan Babillilere dayanıyor. Allah Allah. Babilliler sayı sistemi olarak altmış tabanlı bir sistem kullanıyorlardı. Şimdi sayı sistemi deyince ne dediğimiz pek anlaşılmayabilir. İlk kez duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela biz onluk sayı sistemi kullanırız. Neden? Bak sıfır, bir, iki, dıbı dıp dıp. dokuza geldikten sonra artık burası sıfırlanır. sıfır, bir olur. on bir dıbı dıp dıbı dıp on dokuz. Bak dokuz bitti artık. Burası sıfır, burası ikiye gider. İşte bu onluk sayı sistemidir. altmışlıkta da altmışa kadar sayıyorlar. altmış bir artık farklı bir harf oluyor. Peki bunun sistemi ne arkadaşlar? Bu amacı ne? Bu sistem altmışın birçok sayıya iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş, yirmi, otuz gibi arkadaşlar sayılara bölünebilmesi gibi pratik avantajlar sağlıyor idi. Ne kadar bir sayının arkadaşlar ne kadar çok böleni var ise o kadar işe yarar bir sistemdir. Örneğin yine geçmişten arkadaşlar on ikilik sayı sistemi kullananlar da vardı. on ikinin de hatırı sayılır bölümü var değil mi? Bu düzine işte. Bir ara hani düzine e, deste öğreniyorduk ya. Mesela onun bir, on, iki, beş kısıtlıyken mesela on ikinin altı tanedir falan. Peki buradan nereye gideceğiz? İşte bölünebilmenin ne kadar kıymetli bir şey olduğunu varacağız. Bu nedenle bu sayı sistemi üzerinde yapılan hesaplamalar oldukça kolaydı ve bu da arkadaşlar üç yüz altmış dereceyi tam açı olarak kabul etmelerini sağladı. Trigonometride de öğrendik değil mi? Mesela üç yüz altmış dereceyi arkadaşlar o kadar çok güzel parçalara bölüyoruz ki üç yüz altmışın oo, tonlarca böleni var değil mi? Bölüyoruz işte, buraları bölmemiz çok işe yarıyor. Pekala.
Şimdi geldik sevgili arkadaşlar. iki, beş, on, dört ve sekiz ile bölünebilmeye. Dikkat ettin mi? Burada üç ve dokuz yok. altı da yok. altıyı da ayrıca kullanır, konuşacağız arkadaşlar. üç ile dokuzu konuşacağız. altı ve yedi yok. yedi zaten müfredat dışı ama altıya da değineceğiz. Bundan önce arkadaşlar size şunu da hatırlatmak istiyorum. Benim kanalımda ispat, ispat videolarının olduğu bir oynatma listesi var. Buraya linkini de koyarım bana hatırlatırsanız. O linke tıkladığınız arkadaşlar tüm bölünebilme kurallarının ispatları var. Neden böyle oluyor, niçin bölünüyor vesaire diye. Ama ben sana zaten yine bölünebilme kurallarını arkadaşlar, kuralı buraya yine hatırlatacağım. Mesela iki ile hemen buraya yazalım arkadaşlar. iki ile neydi? Birler basamağı, birler basamağı çift olmalıydı. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Birler basamağı çift ise arkadaşlar sayımız iki. Peki biz bunu nasıl irdeliyoruz? Şimdi ben sana burada bir neyi hatırlatacağım? Ön değerlendirme testini çözmüştük ya. Ha, oradan benim kanalımdan izleyen arkadaşlar hatırlatır, hatırlar. Dedim ki ben sana sırrını vereceğim. Bak sevgili arkadaşım, örneğin yüz kırk sekiz. Orada da böyle bir şey yapmıştık. Sayıyı çözümlüyoruz. Çarpmada da kullanılan bir metottur bu. yüz kırk sekiz nedir arkadaşlar? yüz artı kırk artı sekizdir. Ve ben sana yine ne söylemiştim? Bölünebilme deyince benim aklıma ceviz gelir. Allah Allah, bu ne? Arkadaşlar bak şu, bu şu demek. Masanın üzerinde yüz kırk sekiz tane cevizin var. E bunları iki iki ayırsan, değil mi? yetmiş dört tane grubun olur. He, bütün gruplarda tam ikişer tane olur. Hiç artan olur mu? Olmaz. E sen bu cevizleri yüz tane, kırk tane ve sekiz tane diye ceviz diye ayırsan, bunları ayırsan, bunları ayırsan, bunları ikişer ikişer yine aynı şey yapmış olmuyor musun? Aynen. Bak tam cuk diye, cuk diye, cuk diye ayrılır. İşte burada yapılan da bu. yüz tane cevizi, kırk tane cevizi, sekiz tane cevizi ikiye böldüğümüzde arkadaşlar bak kalan sıfır, kalan sıfır, yüze böldüm sıfır, kırka böldüm sıfır, sekize böldüm sıfır. Bütün bu kalanları topluyorum yine sıfır. Niye topluyoruz onu birazcıktan görürüz. iki ile tam bölündüğünü görüyoruz. Çünkü kalan sıfır. iki yüz elli dörtte de ne yapacağım? iki yüz artı elli artı dört. E arkadaşlar bu bak kalan sıfır. elliye böldüm sıfır, dörde böldüm sıfır. Demek ki bu da tam bölünür. Anlaştık? Anlaştık. Şimdi iki ile vaktimizi harcamayalım şey, şey hakkımızı. Şimdi ben mesela sana dört ile bölünebilmede ya kalanlar olsaydı diyeceğim. Hep bak kalanlar sıfır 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 çıkıyor. Ya kalan farklı olaydı ne yapardık? Onu da söyleyeceğim sana. Ekle, eklerdik değil mi? Yine eklerdik.
Mesela beş ile bölüm. iki yüz kırkı ne yaptık? iki yüz kırk ve sıfır. iki yüz tam bölündü. Kalan sıfır. kırk tam bölündü sıfır. sıfır tam bölündü sıfır. Yani iki yüz kırk cevizi iki yüz ceviz, kırk ceviz diye ayırdım. Beşerlik gruplara ayırabilirdim değil mi? Ayırabildim. Burada seksen grubun, burada da sekiz grubun, burada pardon kırk işte. kırk tane grubun, burada da sekiz tane grubun olduğu gibi. Anlaştık mı? Anlaştık. Ee, dolayısıyla beş ile tam bölünüyor dedim. üç yüz yetmiş beşe gelelim. üç yüz yetmiş beş. Doğru mudur? Doğrudur. Bak sevgili arkadaşım, beş beş ayırdım, kalan sıfır. beş beş ayırdım, kalan sıfır. beş beş ayırdım, kalan sıfır. Demek ki bu da beşe bölünür. Heh, beş ile bölünebilmeyi sen benden daha iyi bilirsin. Neydi arkadaşlar? Birler basamağı sıfır ya da beş olacak. Bu da tam bölünebilmeler. Buraya da tam bölünebilme kurallarımızı yazıyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Zaten beşer beşer sayınca görürsünüz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Hep birler basamağı sıfır ya da beş. on ile dünyanın en kolayı. Bak onda da ne yaptık arkadaşlar? Çok güzel. Hmm. üç yüz altmış demişiz. üç yüz altmış tane cevizin var. Bak üç yüz artı altmış artı sıfır. üç yüz onar onar tam ayrılır. Kalan sıfırdır. altmış tane cevizi de ayırırsın sıfır. E, sıfırı zaten bölmene gerek yok. Bak kalan sıfır artı sıfır artı sıfır sıfır. dört yüz yirmiye bakalım. dört yüz artı yirmi artı sıfır. Onar onar ayırdım. sıfır tane ceviz arttı. Onar onar ayırdım. sıfır arttı. sıfır arttı. Elde var sıfır tam bölündü. Bu da neydi arkadaşlar? Birler basamağı. Çok güzel yazıyorum bu arada. Dikkat ediyorsan. Birler basamağı sıfır olmalı. Değil mi? Çünkü onar onar saydığında hep sıfır. Güzel. Bak en sevdiğimiz bizim iki, beş, ondur arkadaşlar. on ile bölünebilmek demek hem ikiye hem de beşe bölündüğü anlamına gelir zaten. dört ile bölünebilme. Arkadaşlar şimdi bunlar kendi içinde aslında aynı karaktere sahip birimler. dört ile sekizin de benzer karakterleri var. O da ne biliyor musun? Bak dördü hemen söyleyeyim. Son iki basamağı dördü sıfır sıfır ya da dördün katı olacak arkadaşlar. Yani benim burada bakacağım şey son iki basamağının dörtlerin, dördün katı olması. Pekala. yüz seksen için örnek yapmışız. Ne görüyorsun sevgili arkadaşım? Bak yüz seksen dört. yüz seksen cevizi yüz ceviz, seksen ceviz, dört ceviz diye ayırdın masanın üzerine. yüz taneyi dörde tam böldün. Kalan sıfır. sekseni de tam böldün, dördü de tam böldün. Topladım, topladım, topladım. Tam bölündü.
Peki kalanlar şunları toplasaydım beş çıksaydı, şimdi örneğini yapacağız. O zaman beşi bir daha bölecektik dörde, kalan bir diyecektik. Ya da bu toplamlarım üç oldu, o zaman kalan üçtür diyecektik. Tamam mı? Güzel. Yani sevgili arkadaşlar burada kalanların toplamı neyse, kalanların toplamı neyse kalanımız da o kadar. Ama neydi? Kalan bölenden büyük olamazdı. Bölmeye hala devam ederiz. üç yüz elli iki alalım. üç yüz elli iki. Bak şimdi çok güzel bir şeyle karşılaşacağım. üç yüze böldüm, tam bölündü. Sıfır kalanı. Bak elliyi dörde böldüm, iki kalanını verir arkadaşlar. Çünkü kırk sekiz tam katı. Bak ikiyi de yine iki. Şöyle düşün. üç yüz cevizi cuk diye ayırdım. elli cevizi ayırdım da iki tane ceviz arttı. Kenara ayırdım. iki tane cevizi zaten bölemedim, ayırdım. Bak topladım bunları kaç etti? dört. E kalan dört olabilir mi? Bunları ben bir grup daha yaparım cevizleri, değil mi? Tam bölünür. Kalan sıfırdır arkadaşlar. Tam bölündü. Örnek mesela üç yüz elli, ha, üç yüz elli beş olaydı bak. üç yüz elli beş olaydı ne olacaktı? üç yüz artı elli artı beş diyecektim. Bak bu arkadaş cuk bölündü. Kalan bu. elliyi böldüm kalan iki. beşi böldüm kalan bir. Doğru değil mi? Aynen öyle öğretmenim. Topla bunları üç. Arkadaşlar kalan üçtür. Bak dikkat edersen zaten yüzler basamağı her halükarda bölünüyor. O yüzden son iki basamağına bakıyoruz. Bak elli beşte kalan neyse kalan odur. Son iki basamağına neden baktığımız anlaşıldı mı? Evet. Çünkü yüz dördün katıdır. Şimdi aynı lafı sekiz içinde benzer şekilde kullanacağız. Ama ne diyeceğiz? sekiz ile bölümünden kalan da arkadaşlar tam bölünebilme son üç basamağı. Bunun sebebi ne? Çünkü yüz arkadaşlar sekizin katı değildir ama bin katıdır. Yani binler basamağına bakmama hiç gerek kalmıyor. Tam bölünüyor. Yüzler basamağına bakacağım. O zaman son üç basamağı. Zaten son üç burada. Bak ne yapmışım? iki yüz kırk sekiz. iki yüz sekize tam bölündü tesadüfi. Yani bölündü yani. kırk da tam bölündü cuk diye. E sekiz de cuk diye bölündü. Lömbürdenek karşıma çıktı. beş yüz otuz iki. Heh, güzel bir antrenman. Bak buradan beş yüzü böldüğümüzde arkadaşlar gel beraber bölelim. Ki kalan verecek bana. Bak sekize bölüyorum. Aa, altı kere sekiz kırk sekiz, yirmi böldüm iki dedim, on altı dedim dört. Arkadaşlar kalan dört. Bak ekliyorum. Artı otuzu sekize böldüm. sekiz kere üç yirmi dört. altı kalanını verdi. E bu zaten bölünemedi iki. Sevgili arkadaşım kalanları topla kaç? on iki. on iki sekize hala bölünebilir. Bölüyorsun. Bölüyorsun. Kalan dört.
Değil mi? Bir kere var. sekiz, dört. Ha, nasıl buluyormuşuz demek ki? Kalanları sonuna kadar yazıyorum. Eğer bir sayı çıkarsa kalanım o diyorum ama neye dikkat edeceğim? Kalan bölenden büyük olamaz arkadaşlar. Tamam mı? Bölenden büyük olamaz. Ee, böylelikle arkadaşlar ne yaptık? Şöyle bölünebilme kurallarını da bir yad ettik. Ve söylüyorum tekrar, buraya oynatma listelerinin linkini koyacağım. Benim kanalımda hepsinin ispatları var. yedi ile bölünebilme bile dahil. İspatla birlikte, hatta bu stille yapılıyor arkadaşlar. Bölünebilme kurallarının ispatı da çözümleme yoluyla yapıyor. O zaman gel bir bunları bir toparlayalım. Bir sayının iki ile bölümünden kalan son iki basamağının iki ile bölümünden kalanına eşittir. Tamam mıyız? Tamam. Bir sayının beş ile bölümünden kalan son basamağının beş ile bölümünden kalanına eşittir. Çünkü son mesela birler basamağı sekiz ise böl bunu üç kalanını verir. dokuz ise dört. Birler basamağı, son basamağı. on ile bölümünden kalan yine arkadaşlar son basamağındaki son basamağındaki sayıya eşittir. Değil mi? Çünkü onlar hep bölünecek. Örnek verelim beş yüz yirmi dokuz. Bak dokuz, kalanı dokuzdur. beş yüz otuz olaydı hop sıfır kalanını verirdi. Cuk diye bölünürdü. Bir sayının dört ile bölümünden kalan son iki basamağının dört ile bölümünden kalanına eşittir. sekiz ile bölünebilme kuralı son üç basamağının sekiz ile bölümünden kalanına eşittir. Konu kapanmıştır. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşım? iki ile birler basamağına bakıyorum. beş ile birler basamağına, on ile birler basamağına bakıyorum. dört için son iki basamak, sekiz için de son üç basamak. Zaten burada son üç denecek bir şey. Mesela bu bin beş yüz otuz iki olsaydı yine cevabımız dörttü arkadaşlar. Çünkü bin cuk diye bölünürdü. Okey tomento, nefissimo. üç ile dokuz arkadaşlar şahsına münhasır. Gene kendi içinde şeyleri var. Bunları öğrendik zaten değil mi? Rakamlar toplamı, kuralı söyleyelim. Kural. Rakamlar toplamı üç ve üçün katı olmalı. dokuz için de rakamlar toplamı dokuzun katı. Yani buraya üç ve üçün demeye gerek yok. dokuzun katı demen yeter. Çünkü dokuz da dokuzun bir katıdır neticede. Bak üç ile bölümünde ne yapıyorum arkadaşlar? iki yüz altmış bire ele almışız. iki yüz altmış bir. iki yüzü tam böldük arkadaşlar. Kalan iki. altmış tam bölündü. E, bir de kalan bir. Topladım kaç? üç. E, üç bir daha üçe bölündü arkadaşlar. üç sayısı üç ile tam bölünür. O zaman kalan sıfırdır. üç yüz on iki. üç yüz on iki. üç yüz bağırıyor, ben tam bölünürüm. sıfır. on üçe bölündü, bir kalanını verdim. dokuz var. Artı iki. Bak topladım gene üç. Tam bölünür. Çünkü üçü bir daha üçe bölersem. Şöyle düşünelim yine bak. üç yüz on iki tane cevizi üçerli gruplara ayırıyorum arkadaşlar. üç yüz ceviz, on ceviz, iki ceviz diye kenara ayırdım. üç yüz tanesi cuk diye ayrılır. on tanesini ayırırım. üç tane grubun olur. Bir tanesi artar. Bir tane cevizi kenara ayırırım. Sonra iki tane ceviz de duruyordu zaten. Onları da bir grup yaparım. Bak böylelikle tıp tıp üç yüz on iki tam olarak gruplara ayrılmış olur. Hiç de dışarıda ceviz kalmaz. Ben arkadaşlar bölünebilme deyince cevizden başka şey tanımam. Açık konuşayım. dokuz ile bölümünden dokuz, iki yüz otuz dört dedik. iki yüz otuz dört. iki yüzü böldüm dokuza iki. otuzu böldüm dokuza üç, yirmi yedi ya. dört zaten dört. Topladım bak beş, dört, dokuz. E bu gene bölüneceği için kalan sıfırdır. Ha, buraya sayı almamışım ya. Ha, gel bunu da üç yüz on iki yapalım bak. Gene üç yüz on iki yapalım. üç yüz on iki. iki yüz altmış bir. Ha, bunu da üç yüz on iki yapalım. Arkadaşlar üç yüzü dokuza bir bölelim. Kalan üç zaten. Nereden biliyorum biliyor musun? Rakamlar toplamı kaçsa o. üç. Bak rakamlar toplamı bir. Onu veriyor. Bu da iki. Topladım kaç oldu? altı. Arkadaşlar kalan altıdır üç yüz on iki için. Anlaştık mı? Bunu da şöyle yapabilirsin. Bak bunun altı eksiği olan üç yüz altı tam bölünür demek ki. Çünkü altı tane ceviz arttı ya. Bak altı ceviz arttı. altı ceviz arttırması ne demek? Sen üç yüz altı tanesini cuk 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 ayırdın. altı tane kenara arttı. Bak üç yüz altı tam bölünüyor rakamlar toplamı. Çaktın mı köfteyi? Oo. Zaten soruları da hep bu mantıkla çözeceğiz arkadaşlar. Gel gene bunu bu bir toparlayalım. Bir sayının üç ile bölümünden kalan rakamları toplamının üç ile bölümünden kalanına eşittir. dokuz ile bölümünden kalan rakamlar toplamının dokuz ile bölümünden kalanına eşittir arkadaşlar. Okey tomento. Şimdi bak altıya giden yol. altıyı konuşmadık ya. Konuşmamıza gerek yoktu. Neden yoktu? Burada söyleyeceğiz. Bir sayının pozitif tam sayı bölenleri arasındaki ilişkiler. altmış sayısı hem ikiye hem de üç ile tam bölünüyorsa, bak hem ikiye hem de üç ile tam bölünüyorsa ki iki ile üç aralarında asaldır. iki çarpı üç kaçtır? altıdır. Demek o sayı altı ile de tam bölünür demektir arkadaşlar. altı ile bölünebilme kuralı.
Bak seksen sayısı dört ve beş ile tam bölünüyorsa bu ikisinin çarpımı olan yirmi ile de tam bölünür çarpımları. Çünkü dört ile beş aralarında asaldır. doksan sayısı beş ve dokuz ile tam bölünüyorsa beş kere dokuz kırk beştir. kırk beş ile de tam bölünür. Oradan bana biri on iki ile bölünebilmeyi söylesin. Bak asal. Bak bunu gören bir on ikidir, iki altıdır, üç dörttür. bir ile on iki bölümü bakılmaz. iki ile altı bakılmaz. Neden? Aralarında asal değildir. Ama bak üç ile dörde bakılır, aralarında asaldır. üçe de dörde de bölünebilen bir sayı on ikiye hayli hayli bölünür. Bunun tersini söylemek de mümkün arkadaşlar. Bak yüz yirmi sayısı on iki ile tam bölünüyorsa aynı zamanda on ikinin aralarında asal çarpanları üç, dört şimdi konuştuk. üç ve dört ile de tam bölünür demektir bu. Harikulade. O zaman yüz seksen sayısı da on beş ile tam bölünüyorsa aynı zamanda on beşin aralarında asal çarpanlarından üç ve beş ile de tam bölünür. Konu kapanmıştır. üç yüz on beş sayısı kırk beş ile tam bölünüyorsa aynı zamanda kırk beşin aralarında asal çarpanları söyle bana, söyle söyle ne? Evet, beş ve dokuz. beş ve dokuz ile de tam bölünür sevgili arkadaşım. Çaktık değil mi köfteyi? Çok güzel. Demek ki böyle bilmediğimiz bir şey çıkarsa da arkadaşlar aralarında asal şeylere bakacağız. Heh, kalan bulma yöntemlerinin karşılaştırılması. Sevgili arkadaşlar biz bugüne kadar ne yaptık? Mesela paşa paşa böldük. Mesela kat ilişkisi var. Kat ilişkisi kalan ya da bak basamak çözümleme ile. Örneğin yetmiş ikiyi aldık sevgili arkadaşlar. yetmiş ve iki dedik. Ee, bunu kaça böldü acaba? Hmm, kalan ikidir. Kime böldük acaba ya? Ha, dörde bölmüşüz. dörde bölmüşüz demek ki. Mesela dört ile. dört ileyi karşılaştıralım arkadaşlar. Mesela dört ile böldüğümüzde bak yetmiş ve iki olarak ayırdım. yetmiş dörde tam bölündü. E, ikiyi böldüm zaten iki. Bak kalan ikiyi verdi. Ya da şöyle de yapabilirim. Ya beşmiş ya. Düzeltiyorum. Burada beşi görüyorum. beş ile arkadaşlar. Çünkü şu kıyaslamayı yapacağız. Bak yetmiş beşe tam bölündü. iki ile de iki kalanını verdi. Ya da şöyle yapabilirdim. Ya beşin yetmişe en yakın katı on dört katıdır. yetmiş çarpı kat ilişkisi diyor ya. beş çarpı on dört artı iki olarak söyleyebilirim. Yani yetmiş iki sayısına ben yetmiş artı iki diyorum ya. Yani bu arkadaş da beş çarpı on dört ya tam bölünüyor. Bak artı iki kalan bu.
Hep artı olan, yani beşin katının dışında artı dediğim şey her zaman bana kalanı verir zaten. Bunu hemen şeyden de söyleyelim bak. A bölü B, burası da C olsun, şurası da K olsun ya. Bak A nedir arkadaşlar? B çarpı C'dir. Şuna böldüm ya. Bak burası bu B'nin tam katıdır. Artı K'dir. İşte bu da kalandır. Bölmede hep böyle yazıyoruz ya. Okey tomento. seksen yedi için beş ile bir bakalım arkadaşlar. seksen artı yedi yapardım. Kalan sıfır, kalan iki, iki derdim. Ya da ne derdim arkadaşlar? Bak seksen yediye beş çarpı on yedi mi? on yedi yapardım değil mi? on yedi katı kaç yapar? seksen beş yapar. Artı iki. Baksana yine kalanı verdi. Çaktık mı köfteyi? Nefissimo. Sevgili arkadaşlar, cevizi unutma. Ceviz, ceviz, ceviz. Bir yerde sıkıştın mı hemen masanın üzerine cevizleri ser. Şu kadar tane cevizim var, ne olur. Hatta ben sana e, şimdi videonun sonuna da yaklaşıyoruz. Orada da söyleyeceğim zaten. Bütün örnekleri falan çözerken de cevizlerle örnek vereceğim. Bak böyle olaydı böyle olurdu. Şöyle olaydı şöyle olurdu. Beri böyle olaydı beri öyle olurdu diyeceğim. Toparlayalım mı? Toparlayalım. Bir doğal sayının iki ile bölümünden kalan o doğal sayının birler basamağındaki rakamının iki ile bölümünden kalanına eşittir. Az önce söyledi hocamız. beş ile bölümünden kalan o doğal sayının birler basamağının beş ile bölümünden kalanına eşittir. on ile bölümünden kalan o doğal sayının birler basamağındaki rakama eşittir. Ben sayı dedim, rakam aynı şey. dört ile bölümünden kalan o doğal sayının son iki basamağını oluşturan sayının dört ile bölümünden kalanına eşittir. Harikulade. sekiz ile bölümünden kalan son üç basamağını oluşturan sayının sekiz ile bölümünden kalanına eşittir. Bir doğal sayının üç ile bölümünden kalan o doğal sayının rakamları toplamının üç ile bölümünden kalanına eşittir. dokuz ile bölümünden kalan o doğal sayının rakamları toplamının dokuz ile bölümünden kalanına eşittir. Bir doğal sayı başka bir doğal sayıya tam bölünüyorsa bölen sayısının aralarında bölen sayının bölen sayının bölen sayının aralarında asal çarpanlarına da tam bölünür. Örnek on ikiye tam bölündüyse üç ve dörde de tam bölünür. kırk beşe tam bölündüyse beşe ve dokuza da tam bölünür gibi. Okey tomento. Harika. Kalıbımızı bastık. Şunları da hatırlatayım arkadaşlar. <clears throat> Oynatma listelerini koydum. Videonun açıklama kısmında da olacak. Tüm konu anlatımları mevcut. Kitabın çözümleri de var. M E B'in yayınladığı diğer testleri de e, sizinle paylaşacağım. Ayrıca arkadaşlar bak şunlara da bir bak. Bu bölünebilme ile alakalı da bir sürü bulabilirsiniz. Eski testleri e, tararken adı neydi? Bölünebilmeydi arkadaşlar. Tamam mı? Bölünebilme olarak taratın.
Bölünebilme diye yazın. Trilyon tane soru çıkar karşınıza. A, B, C falan filan diye. Okey tomento. Nefissimo. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.